Şimdi biz her şeyi karıştırıyoruz. Mesela bayram sabahı verilmesi gereken bir fitre var değil mi? Fitre dediğimiz şey. Her müminin bayrama eriştiği için Allah'a hamdolsun diye vermiş olduğu fitre miktarı. İşte bu 180 TL. Şimdi toplumda biz zannediyoruz ki herkes verir. Herkes verir. Toplumda ben bakıyorum, adam diyor ki fakir geliyor. Hocam ben fitremi vereceğim. Kardeş sen dilenmez dilençisin. Senin nüfusun var, ne fitresi? E dediler ki başın gözün sadakasıdır, fitre vereceksin. Hayır. Fitreyi kim verir? Bayram sabahı evinde yiyeceği, içeceği, durumu iyidir, maaşı vardır, geliri vardır. Bu insan fitre verir. Fakir fitre alır. Bak toplumda bunu da düzeltelim. Fakir fitre alır. Şimdi adam yine söylüyorum asgari ücretli. Ev kirası veriyor, çocuk okutuyor. 6-7 tane nüfusu var. Bu adam fitre verecek mi? Vallahi durumu yoksa vermesin. Bu insan hatta alır bile. Onu ben anlatmaya çalışıyorum. Toplum bazı şeyleri halen yanlış anlıyoruz. Mesela fitrede bile mezheplere göre farklılık var. Soru gelmeden ben cevap vereyim. Mesela Hanefi mezhebi para olarak vermeyi kabul eder. Çünkü der ki fakirin menfaatinedir. 180 TL ve üstü neye çıkarsan çık. Şafii mezhebi parayı kabul etmez. Şafii mezhebi der ki efendim 2,5-3 kilo buğda arası, kilo arası buğdadan, arpadan, kuru üzümden bunlardan verilir der, hurmadan. Şafii mezhebi malın cinsinden verilir der. Şimdi günümüzde kardeşim geliyor. Hocam ben Hanifi Şafii'yim. Biz buğda bulamıyoruz, arpa bulamıyoruz, üzüm bulamıyoruz. Diyoruz kardeşim Hanifi mezhebini takliden sen de Hanifi'ye göre para olarak ver. Yani
O üzüm, buğday o günün şartları içinde değil mi?
tabii Resulullah'ın gününde insanın ihtiyacı o. Fakirin ihtiyacı o.